Güçlü kadın temalı defilede baş manken ve aynı zamanda oyuncu olan Tuğba Altıntop, podyumda dengesini kaybedince yere kapaklandı. Acı içinde yerinden kalkmaya çalışan Altıntop, elbisesinin kısalığından dolayı da frikik verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü modacı Deniz Albayrak, önceki akşam bir otelde defile düzenledi. Güçlü kadın temalı defilenin baş mankeni de bin dokuz yüz doksan altı Miss Turkey güzeli ve oyuncu Tuğba Altıntop oldu. Zümrüt yeşili bir elbise ile podyuma çıkan Altıntop, talihsiz bir kaza yaşadı. kırk dört yaşındaki Tuğba Altıntop, ilk kıyafetini tanıtmak için çıktığı podyumda dengesini kaybedip yere kapaklandı. Acı içinde yerde kalan ünlü isim, profesyonelliğini bozmadan acı içinde ayakkabılarını çıkartarak yerinden kalktı ve yürüyemeye devam etti. Üzerindeki mini elbiseden ve çektiği acıdan dolayı zorlanan Altıntop, yerinden kalkarken frikik de verdi. Defilenin finalini bir gelinlikle yapan Tuğba Altıntop, organizasyon bittikten sonra yaptığı açıklamada, "Küçük değil, büyük bir kaza atlattım aslında. Ayağım takıldı, dengemi kaybettim. Bileğim burkulabilir, hatta kırılabilirdi. Allah korudu," dedi. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.